Merhabalar, mecliste sıcak saatler, gözler mecliste MHP'nin ne söyleyeceğine çevrilmişti. Biliyorsunuz en son Devlet Bahçeli'nin emeklilerle ilgili bir çıkışı olmuş, oldukça ses getirmişti ve MHP'den net bir açıklama, net bir tavır geldi. Tüm detaylarını paylaşacağım. Diğer bir yandan Türk İş'ten bir açıklama var. En düşük emekli aylığıyla alakalı partilere bir mektup yazdılar. Yine Türkiye Emekliler Derneği'nden de 8.077 liralık emekliye seyyanen zamla ilgili mecliste, komisyonda bir konuşma ve çağrı var. Şimdi değerli izleyenler, biliyorsunuz ki önce Devlet Bahçeli grup toplantısında emeklilerle ilgili bir konuşma yapmıştı. 20 saniye onu bir izleteyim. Sonrasında gözler bu konuşmanın ardından komisyona çevrilmişti. O komisyonda olanları da konuşacağız ama konuşma şuydu.
Emeklilerimizin derdi derdimiz, beklentileri beklentimizdir. En düşük emekli maaşı alan ve sayıları yaklaşık 5 milyona yaklaşan kardeşlerimizin sosyal ve ekonomik durumlarını iyileştirmek için gerekirse elimizi değil gövdemizi taşın altına koymalıyız.
Evet, tabii bu açıklama oldukça ses getirdi çünkü bu açıklamayla birlikte artık iktidar bu gelen tepkilerin ardından sadece 20 bin lira değil emeklilerle ilgili yeni bir adım atabilir diye tartışıldı. Şimdi Mustafa Kalaycı emeklilik konusuna geniş bir şekilde yer verip komisyonda, yani mecliste konuştu. Emeklilerle ilgili konunun tartışıldığı ortamda önce şu kısımdan başlayalım. Diyor ki emeklilik sisteminde köklü düzenlemelere ihtiyaç var. Her maaş artışı döneminde memur emekli aylıklarıyla SSK Bağkur emekli aylıkları arasında fark ortaya çıkıyor. Bir defa bu farkı giderecek bir düzenleme yapmalıyız. Ayrıca MHP olarak emekli aylıklarındaki genel enflasyon endeksi yerine, yani TÜİK'in bu enflasyon hesabı var ya, onun yerine emekliye özel, tüketim kalıplarına özel bir endeks belirlemeliyiz diye bu böyle bir açıklama yapıyor. İkinci olarak değişik tarihlerde emekli olan emeklilerimizin gelir aylıklarındaki farklılıklar süratle iyileştirilmeli diyor ve bizim 10 gündür benim videolarda genişçe yer verdiğim bu prim konusu MHP'nin de gündeminde. Diyor ki bugün hepimizin karşılaştığı bir sorun. Diyor ki bir emeklimiz 9000 gün prim ödedim, hatta 9000'in üzerinde prim ödedim. 3600 prim ödeyenle aynı maaşı alıyorum. Çok haklı bir şikayet. Aslında sosyal sigorta sisteminde ödenen primlerle bağlanan emekli aylıklar arasında bir denge olması lazım diyor. Şu anda en düşük emekli aylığına işte seyyanen ödemeler, alt sınır aylığa yapılacak ilaveler aslında bu dengeyi daha da bozuyor diyor. Yani bu primi yüksek ödeyenlerle ilgili bu dengeyi daha da bozuyor. Kapsamlı emeklilik sistemiyle ilgili bir reform yapılması gerektiğini ifade ediyor. Peki final kısmında yani burada ne yapacak? MHP'nin tavrı ne olacak? İşte esasen bu bekleniyordu. Mustafa Kalaycı Genel Başkan Yardımcısı ayrıca Devlet Bahçeli'nin bu çıkış ardından dedi ki Genel Başkanımızın dünkü grup toplantısında da ifade ettiği üzere emeklilerimizin derdi derdimiz, beklentileri beklentilerimizdir.
Emeklimizin sonuna kadar yanındayız. Hepsine hürmetlerimizi sunuyoruz. Çalışanların ve özellikle emeklilerimizin maaş artışının yeterli olmadığını ifade ediyoruz. Emeklilerimizin beklentilerinin önümüzdeki süreçte de karşılanacağına inanıyoruz diyor. Elbette gönül ister ki daha yüksek artışlar yapılabilsin. Kuşkusuz bütçe imkanları arttıkça çalışanların ve emeklilerin maaşları daha yüksek düzeyde ulaşacaktır. Daha yüksek düzeye ulaşacaktır. Bakın burada Kalaycı bir şey söylüyor. Bugün güne neyle başladık? İşte bir AK Partili milletvekilinin 6 ay sonra işaret etmesiyle ilgili. Belli ki bu sunum, bu bir tahmin tabii, yorum. Sadece AK Partililere yapılmamış, MHP'lilere de yapılmış gibi görünüyor. Çünkü diyor ki Kalaycı, bugün açıklanan verileri takip eden arkadaşlarımız da görür. Bütçe performansı oldukça iyi yani. Orta vadeli programa göre 2 trilyon 208 milyar açık beklenirken bugün açıklanan verilere göre 1 trilyon 799 milyar lira açık verilmiş. Bu önümüzdeki süreçte bütçenin bir rahatlığa kavuşacağını ve tüm sosyal kesimlere gerekli iyileştirmelerin refah artışının sağlanacağını açıkça göstermektedir diye açıklama yaparak MHP primle ilgili, işte diğer meselelerle ilgili konulara eleştirisini getirmiş olsa da Bahçeli'nin açıklamasından sonra net bir tavır ortaya koyuyor değerli izleyenler. Yani işin özeti MHP de burada iktidarın 20 bin lira konusuyla alakalı getirdiği yasayı bu şekilde desteklemiş oluyor. Çünkü burada daha önce MHP'den Meclis Genel Kurulu'nda en azından bu yeterli değil, bunun üzerinde artışlar yapılmalı gibi çağrılar gelse de Mustafa Kalaycı Bahçeli'nin bu açıklamasından sonra yani doğal olarak herkes dedi ki acaba MHP ne diyecek? MHP'nin açıklamaları bunlar. Diğer bir taraftan zaten dün de Meclis Genel Kurulu'nda, hani Mustafa Kalaycı'nın bu konuşmasından önce size bir not daha paylaşayım. Meclis Genel Kurulu'nu takip ettiğimizde MHP Grup Başkan Vekilleri ya da MHP'li vekiller emeklilerle ilgili bir şey söyleyecek mi diye baktım. Hiçbir açıklama yapılmadı değerli izleyenler ve orada emekliler konusunda iki tane önerge verildi. Sizle de paylaştık akşam saatlerinde. O önergelerde hem AK Parti hem MHP tarafından reddedildi. İşte şimdi tartıştığımız konulara baştan dönüyoruz. Yani bir yandan işte buradaki sıkıntılar çözülmeli, problemler var, emeklilerin sıkıntıları var denilip diğer bir taraftan yani bakın bütçe iyileşiyor, önümüzdeki süreçte refah artışları daha iyi olacak dediğinizde bu sözlerin, bu ifadelerin pek de bir anlamı olmuyor değerli izleyenler. MHP çok net bir tavır koymuş gibi görünüyor. Tabii komisyon devam ediyor. Sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugün bunlar yaşanıp tartışırken Türk İş'ten de bir çıkış geldi. Türk İş siyasi partilere bir mektup yazdı. En düşük emekli aylığının dışında tüm emeklileri ilgilendiren mektupta şunlar yer alıyor. Emekli aylıklarının enflasyon karşısında korunması ve reel gelir kaybının önlenmesi, aylık bağlama oranlarının güncellenmesi, işçi emekleriyle memur emekleri arasındaki adil ücret artışının sağlanması gibi prim meselesine de burada değinmişler. Prim gün ödeme sayısı, prim kazancı gibi hak ettikleri ilişki korunacak, adil artışlar yapılmalı. Valla hiçbir dönemde olmadığı kadar herhalde buradaki süreçte tek olumlu diye görebileceğimiz Prim konusu hiçbir dönemde bu kadar tartışılmamıştı ve seyyanen zam konusu da bu kadar yoğun bir şekilde tartışılmamıştı. TÜYET komisyonda Cafer Bey'in bir konuşması olmuş ve konuşmasında emeklilere 8.077 lira seyyanen zam yapılması gerektiği ifade edilmiş. Emekli nefes alamıyor, seyyanen yapılacak bir ek zam emekliye nefes olacaktır diyor. Yani aslında şu anda bizim de genel tavra baktığımızda, emeklilerin genel duygusunu incelediğimizde herkesin bir seyyanen zam beklentisi oluşuyor. Bu saatten sonra özellikle şu son süreci yaşadıktan sonra, yani altında yapılacak edilecek herhangi bir şeyin ben emekliler karşısında bir karşılık bulacağını düşünmüyorum. Şimdi buradan sonra ne tartışılacak? Bayram ikramiyeleri konusu ki şu anda en düşük emekli aylığı meselesi önümüzdeki haftaya kadar, bakın Meclis Genel Kurulu'na kadar gündemde kalacaktır. Sadece komisyonla sınırlı kalmayacaktır ama bu videoda MHP'nin bu açıklamalarla birlikte son tavrını ele almaya çalıştık. Bugünü şöyle kısaca bir özetleyecek olursak AK Parti'nin, AK Partili vekilin emeklilere 6 aylık bir süreci işaret etmesi, biraz daha sabır edin demesi. Bundan önceki videoda yine AK Parti ile CHP arasındaki komisyondaki tartışmayı anlatmıştık. Bir önceki videoda detaylıca izleyebilirsiniz. Hatta orada bir vekil, AK Partili vekil 20 bin lirayı yeterli bulmadığını ifade etmişti. EYT ile alakalı çok tartışılacak bir açıklaması da olmuştu değerli izleyenler. Gündem sıcak olduğu için peş peşe videolar karşınıza çıkabilir. Bu videonun diğer izleyenlerimize ulaşabilmesi adına videoyu beğenmeniz, paylaşmanız, birden fazla yorum yapmanız oldukça önemli. Yine gelişmeler devam ediyor. Yeni bir bilgi geldikçe de hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın.